Şampiyonluk maçında Kurtdereli Vergi Dairesi ile Karesi Vergi Dairesi karşılaştı. Üstün bir performans sağlayan Kurtdereli Vergi Dairesi maçı 5-0 kazanarak kupayı hak etti. Maçtan sonra takım kaptanı maçla ilgili olarak şunları söyledi.
Biz bu oyunu takımca oynadık. Hepimiz koştuk. Herkese çok teşekkür ederiz. Zaten bunu biz hep yapıyoruz. Çok sağ olun.
Ben de turnuvada şampiyon olduk. Bu şampiyonluğu yeni gelen müdürümüze hediye ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Son 5 dakikada girdiğim için oynadığım kadarıyla konuşayım. Güzeldi.
Yazı turaya bırakmadık bu sene. Allah'ın izniyle 5 tane attık temiz. Teşekkür ettim arkadaşlar. Aynen.
Kurtdereli'ye bu yakışırdı zaten. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Ardından Vergi Dairesi Başkan Vekili takımlara kupalarını verdi. Şampiyon olan Kurtdereli Vergi Dairesi'nin müdürü Fatma İkinci Çetin, şampiyon olmanın mutluluğunu anlattı.
Kesinlikle 24. Vergi Haftası etkinlikleri çerçevesinde bu son faaliyetimizdi. Çok güzel bir maç oldu. Kıran kırana bir maç oldu. Yani ama centilmence oldu. Ve Kurtdereli Vergi Dairesi Müdürlüğü bu sene kupayı götürdü.
Tebrik ediyoruz.
Su topunu da almıştı. Ben de tebrik ediyorum.
Aa, wow. Süper.
<laughs> Ben de tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlara da gerçekten elinden gelen her şeyi yaptılar. Ki müdürüm de sakatlandı bile. Hepsini tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç oldu. Teşekkür ediyoruz.
İkinci olan Karesi Vergi Dairesi'nden Öznur Kalkan da duygularını KRT Haber'le paylaştı.
Bu halı saha turnuvasında bugün final maçına çıktık Kurtdereli Vergi Dairesi'nde. Centilmence bir mücadele oldu. Kurtdereli Vergi Dairesi kupayı aldı. Onları tebrik ediyoruz. Bundan sonraki yıllarda centilmence, dostça bu mücadelelerin artarak devam etmesini temenni ediyor. Bütün katılan takımlara başarılar diliyoruz. Bundan sonraki hayatlarında bütün arkadaşlara sağlık, sıhhat ve mutluluk içerisinde uzun yaşamlar diliyoruz.